Çok önemli. Bakın bu da önemli bir şey. Genç kardeşlerime yaşlı bir insan olarak tavsiyelerde bulunmak istiyorum.
Bunu.
Bakın birincisi, okumayın demiyorum, yanlış anlamayın ama sosyal medyada çok vakit geçirmeyin. Özellikle Ekşi Sözlük'te çok vakit geçirmeyin. Ekşi Sözlük tamamen karamsarlık yüklüyor. Sosyal medya karamsarlık yüklüyor. Niye? Herkes mutlu, herkes zengin, herkes şurada, herkes burada. Ya bir dünyada bizim yaşamımız kötü. İnsan nefsi denen bir şey vardır. Mutsuz eder. Vaktini çalar, gözlerini yorar. Ortopedik sorunlar başlar. Ben de böyle şey başladı. Şimdi tik başladı neredeyse. Böyle boynum tutuluyor arada. Böyle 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 yapıyorum. Yani olacak iş mi? Ya da kambur duruyorum. E bunlar olur mu? Spora yönelin. Yeteneklerinizi keşfedin. Resimdir, sanattır, heykeldir, müziktir, doğaya çıkın. Kendinizi e, şeyden uzak tutun bu e, bağımlı. Bu da bir bağımlılık. Bu da bir bağımlılık. Hep e, Kur'an-ı Kerim'de şey vardır, e, belki Kur'an-ı Kerim'de olmayabilir, faydalı ilim. Yani internet ilmi ya da bu teknoloji, communication, social media ne derseniz faydalı olmalı. Fayda gözetmeliyiz. Fayda götürmeliyiz. Yani inşallah Allah size çok güzel bir gelecek nasip e, eder siz gençlerimize. Güzel, mutlu, huzurlu insanların birbirini ötekileştirmediği, e, siyasi kamplara ayırmadığı bir güzel e, ülke bekliyordur sizleri. E, biz elimizden geldiğince anlatmaya çalışıyoruz. Rasyonel olun lütfen, akıllı olun ama çılgınlara da ihtiyaç olduğunu bilin. Çılgınlar olmadan da dünya değişmez. E, birbirinize sevgiyle, saygıyla yaklaşın. Öyle her duyduğunuz şeyin arkasından koşmayın. Yani biz information çağında yaşıyoruz ama aynı zamanda misinformation çağında yaşıyoruz. Ve disinformation çağında yaşıyoruz. Öyle dış güçler, mış güçler diye dalga geçenlere inanmayın. Dış güçler vardır. Türkiye'nin kendisi de bir dış güçtür. Ama senin gücün nedir? Orta ölçekli misin, süper güç müsün? Gücü, gücü yetenedir. Uluslararası ilişkiler okuyorsunuz, bunu bilmeniz lazım. Yok dış güçlermiş, ha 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 ha. Yok yerli ve milliymiş, ha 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 ha. Ciddiye bile almayın. Oturun İkinci Dünya Savaşı'nda okuyun, Çin tarihinde okuyun. Asya Pasifik'te ne oluyor? Karadeniz'de neler oluyor? Mavi vatan neymiş okuyun. Vatan size emanet bakın. Atatürkçüyseniz, Kemalistseniz, anti-emperyalistseniz, cihatçıysanız, Müslümansanız hadi oradan diyorum. Okumadan, öğrenmeden. Ya hala WhatsApp kullanıyorsunuz. Hani yerli ve milliydik? Yok mu bir?
Evet, o bir hafta sürdü.
Yok mu alternatif başka bir e, social media e, messaging tool'u yok mu? Hani çeşitlilikti, diversification'dı? Nerede? Ya olduğun gibi görün ya göründüğün gibi ol.